Herkese selamlar. Bugün çocuk gelişimi bölümü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde sizi nasıl bir kariyer imkanı bekliyor olabilir? Biraz bunları konuşacağız. Ama burada arkadaşlar şunu söylemek gerekiyor. İlk başta bir dipnot olarak bizim buradaki amacımız size klasik yöntemleri anlatmak değil. Yani siz zaten onları muhtemelen biliyorsunuz. İşte nedir bunlar? Kreşlerde belki çalışma imkanı çeşitli boyutlarda. Eğer formasyon vesaire olursa. Bunun haricinde işte pek çok bu tarz kurumlarda işte yerlerde çalışabilirsiniz. Zaten bunları biliyorsunuz. Atanma ihtimalleri vesaire aynı şekilde. Peki bunlar haricinde mesela çocuk gelişimi bitirdiğimde neler yapabilirim? Bunları arkadaşlar düşünmeden önce ilk olarak şuna bakmak gerekiyor. Ben bu bölümü gerçekten tutkum olduğu için mi istiyorum? Yoksa puanım buraya yettiği için mi? Şu anda arkadaşlar Türkiye'de pek çok öğrenci, pek çok üniversite mezunu aslında bu konudan biraz hata yapıyor. Yani sadece puanın oraya yettiği için işte diğer bölümleri tercih etmiyorum çünkü puanım yükselmesin, puan yazık olmasın daha doğrusu düşüncesiyle bir yere yönelmek sizin için alacağınız en kötü kararlardan biri olacaktır. Çünkü bu şu anlama geliyor. İlerleyen yıllarda belki gerçekten çocuk gelişimi sizin için iyi bir bölüm, belki gerçekten ait olduğunuz dünya burası. Ama işte öte yandan sadece puanım yettiği için burayı tercih ettiğim düşüncesi aklınızın bir yerinde kalacağı için hep bunun yolunda gideceksiniz arkadaşlar en özet haliyle. Dolayısıyla mutlaka tercih etmeden önce bir düşünmek gerekiyor. Bu bölümde fırsat var mı? Elbette var. Diğer pek çok bölümde olduğu gibi. Bu bölüm okuduğunuzda işsiz kalır mısınız? Ya da işte kesin iş bulur musunuz? Muhtemelen iş bulursunuz. Onu da söyleyeyim. Ama bunu şöyle düşünmek gerekiyor. Zaten herkes bir şekilde iş bulabiliyor arkadaşlar. Önemli olan o iş, çalıştığınız işin size bir anlam katması. Yoksa yani şu an şöyle söyleyeyim size bir realist bir bakış açısıyla. Şu anda Türkiye'de top seviye okullar haricindeki herhangi bir yerden mezun olan insanlar büyük şehirlerde asgari ücretin %20, %30 fazlasına bir işe girebiliyorlar ortalama olarak. 1-2 ay bir arama sürecinden sonra. Ama yaptığınız işin size bir anlam arz etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu konuya odaklanmak çok değerli. Girişi biraz uzun tuttum çünkü arkadaşlar bu konu gerçekten çok değerli. Yani bu konuları düşünmeden yapılan tercihler maalesef yıllar boyu, hayatımız boyu bizi etkisi altına alıyor. Bu şu demek değil. Yani üniversite okudunuz ve ille de çocuk gelişimi iş yapacaksınız anlamına gelmiyor. Belki bambaşka işler yapacaksınız. Fırsatlardan dolayı da olabilir bu. Oraya ait hissettiğiniz için de olabilir. Ama ne olursa olsun bölümü tercih ettiğinizde sizin için bir bunun altyapısı olmalı.
Peki neden bu üniversite? Arkadaşlar burada karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor çoğunlukla. Birincisi puanı daha yüksek olmasına rağmen belki ailesiyle kalmak için ya da işte bu şehri sevdiği için arkadaşlar tercih edebiliyorlar bulundukları yerde kalmayı. Ve veya puanları aynı seviyede olup bu puanın hakkını vermek için yine tırnak içinde arkadaşlar başka şehirlerden de gelebiliyorlar. Bence arkadaşlar ikisi için de iyi bir tercih olacaktır bu. Yani bu üniversitede bu bölüm bence hakikaten sizin ihtiyacınızı bu başarı sıralaması ölçeğinde hakkını verecektir diye düşünüyorum. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Biraz buna değinecek olursak bence bariz bir eksisi yok açıkçası. Tabii yine bunu bu başarı sıralaması ölçeğinde söylüyorum. Sizlerin bildiği, gördüğü varsa eksi olarak bize tabii ki iletebilirsiniz. Biz de bu şekilde yorum kısmından öğrenmiş oluruz. Bunun haricinde artı olarak bence akademik kadro burada bir artı sayılabilir. Çünkü baktığımız zaman hakikaten gerek ders programı olsun, gerek işte derse giren akademisyenler olsun size ihtiyaç duyduğunuz o zemini sağlayacaktır bence arkadaşlar. Ama burada şunu da söylemem gerekiyor bir dipnot olarak, ikinci şeklinde, ikinci dipnot olarak. Üniversite sizin için sadece %50, %55. Yani işin %45'i aslında yine sizde. Hangi üniversitede okursanız okuyun, bölüm size en fazla belli bir oranı verebilir. Çünkü arkadaşlar artık üniversite ile iş dünyası arasındaki bağlantı daha da kopuyor, daha da derinleşiyor bu çukur. Bunun farklı sebeplerini sayabiliriz. Ama ne olduğu önemli değil. Artık her alanda, her konuda, her gün terabaytlarca veri üretildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu dünya düzeninde bizim birinci semester'da öğrendiğimizi 4 sene boyunca kullanabilmemiz mümkün değil. Bırakın onu. Bu semester'da kullandığını bir dahaki semester belki kullanamayacaksınız. Çöp haline gelecek. Dolayısıyla burada kendimizi sürekli geliştirmemiz gerekiyor. Ve bu üniversiteye bağlı olarak mümkün değil. Peki ben bu bölümü bitirdiğimde hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Yani buradaki klasik yöntemleri zaten biliyorsunuz. Bunları en başta saydık. Ama bunların haricinde mesela hangi imkanları yakalayabiliriz farklı yollardan? Burada arkadaşlar karşımıza ilk başta dijital dünya çıkıyor. Mutlaka ama mutlaka YouTube'u, Instagram'ı, TikTok'u hayatımıza koymamız gerekiyor burada. Çünkü arkadaşlar biz zaten bu kuşağın içindeyiz. Yani kendimi de buraya dahil ediyorum. Mesela bu YouTube yapma yayınım biraz bununla alakalı. Sizleri de dahil ediyorum. Çünkü arkadaşlar artık fark yaratmanın yolu burası. Yani iş dünyasında ağzınıza kuş tutsanız açık söyleyeyim fark yapmanız mümkün değil. Çünkü ortalama bir insan arkadaşlar ortalama bir işi yapabiliyor. Bugün pazarlama işi, satış işi, ne bileyim işte reklam işleri, bunları insanlar mümkün olduğunca minimum maaşla çalışacak birilerini almaya çalışıyorlar. Çünkü diyor ki zaten burada işi öğrenecek, malı tanıyacak, işte yaptığımız hizmeti tanıyacak ve ilerleyecek. Bunun için o işin çok böyle ilgisini bulmaya gerek duymuyor. Ama burada böyle bir şey yok. YouTube'da ne kadar kitlen varsa, ne kadar içeriğin fazlaysa, senin böyle etki uyandırdığın insan fazlaysa, influence ettiğin o kadar değerli hale geliyorsun. Ama bu şu demek değil. İlle de influencer olacaksınız gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Belki birkaç bin takipçiniz bile sizin için yeterli olabilir. Çünkü yapacağınız iş daha niş, sektörel bir iş olacak. Peki hocam ne yapabilirim? Yani ben çocuk gelişimi okuyorum ya da okumaya karar verdim. Nasıl ilerleyeceğim? YouTube burada ne işime yarayacak?
En başta az önce bir şeyden bahsettik. Dedik ki artık her gün terabaytlarca veri üretiliyor her bir alanda. Mesela şunu yaparsınız. Bu gelişmeleri takip edersiniz arkadaşlar. Her hafta ne oluyor, ne bitiyor bu dünyada ve bunları raporlarsınız. Her hafta işte 5 tane gelişme, çocuk gelişimi ile ilgili. Ve bunların 3 tanesini böyle bir slide halinde şu an sizlere yaptığım gibi bir slide atarsınız üst başlıklarını ve bunları detaylandırırsınız. Sonra da dersiniz ki işte arkadaşlar ben bunları anlatıyorum. İşte kalan maddeleri ve diğer kısımları neden önemli olduğunu vesaire buradaki e-bültenden satın alarak öğrenebilirsiniz. Açıklamayı bunu yazarsınız. Bu birincisi. Daha değerlisi bundan şu arkadaşlar. Bu yazılara, başlıklara İngilizce çeviri ekleyerek altyazı halinde çok daha büyük bir kitleye hitap edebilirsiniz. Ama bunu da söylemek gerekiyor. Bu bugünden yarın olacak bir şey değil. Yani bugün başladım ben kayda. İşte yarın bana sonuç gelsin. Bugün 31 Ocak tarihi yanlış bilmiyorsam. Evet, 31 Ocak tarihindeyiz. Ben bunu yaptım. 1 Şubat'ta izlenme alayım. 1 Mart'ta izlenme alayım. 1 Nisan'da işte izlenme alayım. Böyle bir şey yok. Bu işler 1 ayda, 3 ayda, 5 ayda olmuyor arkadaşlar. Üniversite size 3 ayda veriyor mu diplomayı? Hayır. Bu da böyle. Sen YouTube'a bugün video açacaksın. 2 sene, 3 sene sonra sana karşılığını verecek. Ama öyle bir karşılık verecek ki diyeceksin ki ben bunu üniversiteyle kazanamazdım. Nasıl bir karşılık? Amerika'dan, Hindistan'dan, Kore'den, Belçika'dan insanlar seni izliyor olacak. Ve senin e-bültenlerini alıp sana dolar bazlı kazanç getirecek. Bu noktada şunu iki tane yorumu çok duyuyorum. Ya hocam iyi de benim İngilizcem zayıf. Yani ben nasıl e-posta yapacağım da altyazı çeviri yazacağım da vesaire. İkincisi de beni niye izlesinler? Yani Hindistan'daki birisi, Kore'deki birisi beni niye izlesin? Şimdi arkadaşlar konuyu ikiye ayırayım. İkisine de ayrı cevap vereyim. Global ekonomi zaten tam olarak böyle bir şey. Global ekonomi diyor ki bize bir şeyde iyi ol, bir şeyde iyi pazarla o bilgiyi ve onu dünyanın her tarafına sat. Ne olduğu hiç önemli değil. E-bülten, yazılım, pazarlama, spor, spor yeteneği, yetkinliği, bir şey yorumlamak ne olursa olsun. Yeter ki diyor bir şeyde iyi ol, ihtisaslaş ve bunu iyi pazarla. Sadece bilmek yetmiyor. Dolayısıyla diğer konu İngilizce konusunda arkadaşlar, ya bugün Translate zaten %50 doğru çeviriyor. Yaz oraya Türkçesini, tamam mı ilk başta? Konuştuğun şeyleri yaz oraya. Çıkan ya altyazıyı al direkt ekle oraya. Çünkü ilk başta amacımız kusursuz bir İngilizce yapmak değil. Amacımız yeter ki insanlar bizi izlesinler. Zaten alacaklar seni ve eğer onların ilgisini çekiyorsan sunumunla, konuşmanla, hitabınla, konuşmalardaki işte ara cümlelerinle bunlarla karşı tarafı yakalıyorsan zaten seni dinleyecektir bir şekilde. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, insanlar bunu anlatıyorlar. Bu kimsenin değinmediği bir konu değil. Çocuk gelişimindeki gelişmeler vesaire. Ama arkadaşlar kimse bunları farklı bir pazarlamayla anlatmıyor. Bunları kafa yorduğunuzda, buraları incelediğinizde işte zamanla fırsatların geliştiğini göreceksiniz. Benim hep dediğim bir şey var. Yani diyorum ki önü kapalı bölüm yok. Önü kapalı olanlar ya da açık olanlar bölümler değil. Bizleriz. O bölümü okuyan öğrencileriz, mezunlarız.
Peki staj olanakları neler? Burada arkadaşlar ben zorunlu stajdan ziyade gönüllü stajlara çok fazla yer veriyorum kendi çalışmalarımızda. Çünkü zorunlu staj sizi en fazla diğer muadil arkadaşlarınızla benzer seviyeye getirir. Oysa ki bizim derdimiz fark yaratan biri olmak. Bunun için de mutlaka gönüllü çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ha nerede? Her yerde olabilir. Ama özellikle STK'larda, sosyal girişimcilik kurumlarında, sosyal inovasyon mecralarında, influencer marketing tarafında, dijital pazarlamada buralarda yer almak olmazsa olmaz. Niye? Bunun da iki sebebi var. Birincisi arkadaşlar şu anda bütün kurumsal yapı, holdingler vesaire bir şekilde sosyal sorumluluğa para harcamanın peşinde. Çünkü böyle bir sistemin bizden talebi var. Bizden ziyade aslında holdinglerden böyle bir beklentisi var. Dolayısıyla hepsi farklı farklı konulara değiniyor. Mesela sizler burada çocuk dünyasında işte çocuklara yapılan yardımlarla ilgili çok güzel projeler geliştirebilirsiniz. Ve veya bu konuda proje geliştiren kurumları holdinglerle bir araya getiren birisi olabilirsiniz. Bir networker gibi. Ama bütün bunları yapmak için işte görmek gerekiyor önce mekanizmayı. Bunun akabinde mesela influencer marketing tarafı. Az önce ne dedik? İşte YouTube tarafında bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Tamam ama bunu yapmak için önce halihazırda yapan insanları gözlemlemek, onları izlemek, onlarla bir arada olmak tabii ki sizin 2-0, 3-0 öne geçmenizi sağlayacak. Bu çok değerli bir olgu. Ha şunu da dersiniz, hocam ben hata yaparak öğreneceğim. Olabilir. Bu da bir güzel bir şeydir, bir erdemdir ama başkalarının hatalarından öğrenerek ilerlemek çok daha büyük bir erdemdir. Bundan mutlaka arkadaşlar faydalanmak gerekiyor. Peki bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Şimdi bunu da yine kendi içinde biraz kategorize edelim ve bu şekilde daha net konuşalım. Devlet memurları zaten belli bir maaş skalası var. Bunu hariç tutuyorum. Bunun haricinde özel sektör için konuşacak olursak gerek çocuk gelişimiyle ilgili yaptığınız işlerde gerek başka bölümlere geçtiğinizi varsayalım. Hepsi için total ortalama alalım arkadaşlar. Eğer siz ilk 5 maddeyi 5 sorudaki uygulamaları yaparsanız, yani kendisini geliştirmiş, işte farklı konularla ilgilenmiş vesaire biri olduğunuzda zaten son seneye kalmadan ya da son sene başında bir yerlerden illaki teklif alacaksınız. Bu çocuk gelişimiyle ilgili de olabilir. İşte bu YouTube yayınları vesaire daha ön plana çıkar. Buradan bir şeyler çıkabilir. Ya da başka alanlara ilginizi kaydırıp belki oralardan da bir şeyler inşa edebilirsiniz. Bu da muhtemelen size asgari ücret seviyesinde bir maaş, bir para kazandıracaktır. Bu fena bir başlangıç değil. Son sene çünkü. Bir yandan okuyorsun, bir yandan çalışıyorsun. Bu da mezun olduktan sonra sana muhtemelen asgari ücretin o alanda çalışmaya devam edersen asgari ücretin 1,5 ile 2 katı aralığında bir maaş getirecektir. Bu da bence fena bir getiri değil. Çünkü şunu soracaksınız. Genellikle böyle mi olur? Genellikle böyle olmaz. Genellikle kariyer yönetimi, kariyer mühendisliği bizde daha geri planda kaldığı için ne yazık ki arkadaşlar mezuniyetten sonra biraz daha odaklanırlar bu konulara. Acaba ne yapmalıyım, işte ben ne yapacağım vesaire. Ve bu geçen süreçte de bir yandan asgari ücretli bir işe başlarlar ve bir yandan da bu süreci düşünürler. Şimdi asgari ücret almak hadi bir derece kabul edilebilir. Niye? Çünkü geçen yıllar boyunca zaten benzer seviyeye girebilirsin yanındaki insanla.
Fazla mesai yaparsın belki vesaire. Yan işler bulursun. O parayı dengelersin. Ama daha büyük sorun şu arkadaşlar. 22, 23, 24 yaşına geldiğinizde hala nereye ait olduğunuzu, ne yapmak istediğinizi bilmiyorsanız ondan sonra çok daha mental sorunlar yaşamanız olası. Çünkü bir yandan çalışırken bir yandan bunları düşünmek sizi çok daha büyük bir girdabın içine sokacaktır. 25-26'lı yaşlarda. Bu nedenle bu konuları, bu soruları 18, 19, 20'lerde düşünmek, tartmak, denemek size uzun vadede çok daha büyük getiri sağlayacaktır. Benim açıkçası hayattaki bakış açım hep bu şekilde. Yani uzun vadede ne yapabilirim? Gelecekteki Mücahit'i nasıl inşa edebilirim? Gelecekteki beni nasıl oluşturabilirim? Ve onun için şimdiden ne yapmalıyım? Bu şöyle değil. Yani yarını kurmak için bugününü komple feda etten bahsetmiyorum. Bugünü yine yaşa. Yine üniversitede kulüplere katıl, sosyal faaliyetlerde bulun, işte ilişkilerini yaşa. Yine sosyal bir faaliyet sürdürebilirsin yani üniversitede. Bu konuda hiçbir engel yok. Sadece hayatının %100'ü bu olmasın. Demek istediğim bu. Hayatın aşamasında böyle bu arada arkadaşlar. Yani hayatın hiçbir yönünü bence %100 bir yerle odaklamamak lazım. Hep şey vardır ya yatırımcılıkta. İşte bütün yumurtaları bir sepete koyma. Sepetlere dağıt. Bu da bu mantık bence. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde merak ettiğiniz, benim değinmeyi unuttuğum sorular, kısımlar varsa bunları bize yorum olarak iletebilirsiniz. Bunların haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.